Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İsrail'de Mevla Salih Nülüfer olayında yeni gelişmeler var. Mevla Salih'in barışmasının ardından Nülüfer çok büyük bir tepki vermişti. Hatta Salih'in üstüne yürüyüp neden beni kandırdın demişti. Sonrasında artık ben yoluma bakacağım diyen Nülüfer Dünkü canlı yayında sözleri herkesi şok etti. Bu defa Mevla çıldırdı. Hafta sonu Salih Nilüfer'i aramış, konuşmak istemiş. Nilüfer Esra Erol'da açıkladı. Salih'in çok hala seviyorum tekrar birlikte olmak istiyorum diyerek bu kadarına pes edirtti. Esra Erol ve stüdyodakiler çok şaşırdı. Tepki verdi. Şimdi Nülüfer'in bu söylediklerine karşı Salih ne diyecek? Ne karar verecek? Evet arkadaşlar sizler de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Haberimiz sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.